Yıllar evvel bağırıyordunuz. Elektrik faturasını kim ödeyecek?
Elektrik parasını kim ödeyecek?
Su parasını kim ödeyecek?
Su parasını kim ödeyecek?
Çocukları kim okutacak?
Çoluk çocuğun okul masrafını kim karşılayacak? Soruyorum sizlere.
Ne oldu ya, ne oldu? O sözleriniz ne oldu? Aradan zaman geçti. Şimdi vatandaşın bu haklı isyanına niye körleri ve sağırları oynuyorsunuz? Şimdi ben soruyorum. Bu faturaları kim ödeyecek? Çoluğu çocuğu kim okutacak? Bu kirayı kim karşılayacak? Arkadaşlar, büyük şehirlerde olmuş 1+1 evlerin kirası 25 bin lira. OECD kira zam artışlarını hesap etmiş. 2015 yılı 100 iken bu yıl ne kadar olmuş? Türkiye'de ne kadar biliyor musunuz bu rakam? Türkiye'de 1558. Bizden bizi takip eden ilk ülke Macaristan, Macaristan'da 238. Türkiye 1558'de son 10 yılda kira zammı artışı Macaristan'da 238, Avrupa ülkelerinde 100-130. Siz bundan hiç utanmıyor musunuz? Yani coğrafya kader mi? Yoksa bu memleketi, bu güzel memleketi bu duruma getiren sizin yaptığınız zulüm müdür? Beyler bayanlar, bu sizin eserinizdir. Övünüyor musunuz? TÜİK enflasyon hesabını, paketini doğru dürüst hesap etmiyor ve bir kere daha söylüyorum, 20 milyon insanın ahını alıyor. İnsanlar geçinemiyor demenin artık bir anlamı kalmadı. İnsanlar sürünüyor. Duyuyor musunuz seslerini? Bu sesler gece sizi uyutmamalı. İnsanlar karınlarını doyuramıyorlar. Öğün atlıyorlar. Torunlarından utanıyorlar. Peki siz yarattığınız bu tablodan hiç utanmıyor musunuz? Emekçinin, emeklinin ne dediğini duymak istiyorsanız bu turuncu koltuklardan kalkacaksınız. Sokağa ve pazara gideceksiniz. Onlar duygularınızı yüzünüze vura vura söyleyecek. Söyleyecekleri tek şey var. Bizleri bu yaşta açlığa mahkum etmeye utanmıyor musunuz?